Transferden Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Beşiktaş'ın ilgilendiği genç ön libero'dan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Ön libero transferi için çalışmalarını yoğunlaştıran Beşiktaş yönetimi Taner Teichmann'ın Lyon'dan ayrılmaya sıcak bakmaması üzerine alternatiflere yöneldi. Siyah beyazlılar Montpellier'ın orta sahası Joris Chotard'ı listesine aldı. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Beşiktaş, Fransa Lig birde birden fazla ön libero ile temas halindeydi. Listede ilk sırada olan Tanner Teichmann'a teklif götürmüş ve Tanner Teichmann'ın teklife sıcak bakmaması üzerine transfer rafa kaldırılmıştı. Siyah beyazlılar Lig birde sonuncu olarak küme düşen Montpellier'dan Joris Chotard'ı listesine dahil etti. Ara transfer döneminde de adı gündeme gelen Fransız oyuncunun durumunu araştıran yönetimin menajerler aracılığıyla maliyetini soruşturduğu öğrenildi. Fransız basınında yer alan habere göre kulübüyle bir yıl kontratı kalan yirmi üç yaşındaki futbolcuya teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in de onay verdiği öğrenildi. Ancak genç oyuncuyla tek ilgilenen takım Beşiktaş değil. Ayrıca Rennes'in de Chotard'ı yakından takip ettiği aktarıldı. Bu arada Beşiktaş Başkanı Serdar Adalı'nın İspanya'da bazı hedefleri olduğu ve burada da ön libero çalışmaları yürüttüğü aktarıldı. Joris Chotard geride kalan sezonda yirmi yedi karşılaşmada forma giydi ve bir gol atıp bin dokuz yüz altmış bir dakikada sahada kaldı. Montpellier altyapısına yetişen yirmi üç yaşındaki orta sahanın güncel piyasa değeri ise altı milyon avro olarak gösteriliyor. Joris Chotard ön libero'nun yanı sıra yan mevki olarak da merkez orta sahada da forma giyebiliyor. Şu anki değeri az önce de söylediğim gibi altı milyon avro olan Joris Chotard'ın en yüksek piyasa değeri ise yirmi üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde gördüğü on milyon avroluk değer ve şu an güncel olarak da arkadaşlar Fransa U yirmi üçün milli takımında boy göstermekte. Oyuncunun ise bir yıl kontratı kaldığını söylemiştim. otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihinde Joris Chotard'ın Montpellier'de olan sözleşmesi sona ermiş olacak. Oyuncu arkadaşlar genellikle sağ ayağını etkili kullanıyor ve bir yetmiş dokuz boyunda. Bakalım Beşiktaş yönetimi bu transferde nasıl bir yol izleyecek, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Beşiktaş'ın ilgilendiği Joris Chotard hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.